Para da göndermişler mi? Bak bakalım.
Yok.
Sen iyice bak bakalım. Araya sıkışmıştır belki bir şeyler.
Önümüzdeki ay dedik ya Hikmet. Niye sık boğaz ediyorsun?
O zaman mektubu da önümüzdeki ay okursun. Yok öyle bedavacılık.
Ver lan mektubumu. Haysiyetsiz köpek. Versene lan şunu. Ver dedim şu mektubu.
Ya durun!
Ver lan şu mektubu.
Haddini bil lan!
Şerefsiz. Ver şu mektubu.
Ne yapıyorsun?
Sana ne lan? Versene lan.
Bak!
Rahat durun lan! Yine ahıra döndürdünüz koğuşu. Rahat durun. Ne oluyor be? Bu ne gürültü? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Yok bir şey. Aramızda ufak bir mevzu işte.
Ne demek lan aranızda? Mahkumsunuz siz. Haddinizi bilin it sürüsü. Geldiğinden beri huzuru kaçtı buranın amirim. Ne iş?
Sürüde sıkıntı yok. Çobana bakmak lazım. Hani baştan kokar derler ya.
Rahat durun. Getirtmeyin bir daha beni buraya.
Verin adama mektubunu.
Hoppala. Daha dün bir bugün iki. Bizim kendi aramızdaki mesele. Sen karışma.
Vereceksin hemen, hemen!
Nasıl konuşuyor lan bu? Kime bu havalar?